Terör örgütüne vurulan darbenin ardından Türk askeri sınırımıza geri döndü. Genelkurmay'ın açıklamasında ihtiyaç olursa diğer unsurlarla da mücadele edilecek denilerek sonraki operasyonlar için örgüte gözdağı da verildi. Bu operasyona da tıpkı birçok önemli operasyonda olduğu gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği Bordo Bereliler imzasını atmış oldu. Bundan sonraki hedeflere de belli ki bu kuvvetler darbeyi vuracak. Peki kim bu Bordo Bereliler? Bordo Bereliler yalnızca subay ve astsubaylardan oluşuyor. 3,5 yıl süren zorlu bir eğitim alıyorlar. Paraşütle atlamaktan mayın imha etmeye, cerrahi müdahaleden psikolojik harekata kadar birçok farklı alanda uzmanlaşıyorlar. Ve operasyonlarda görev verildiğinde tüm bu yeteneklerini kullanıyorlar. Bordo Bereliler isimlerini PKK'nın o dönem 2 numaralı ismi Parmaksız Zeki Kod adlı Şemdin Sakık'ın yakalandığı operasyonda duyurdu. Tereyağından kıl çeker gibi Irak'a geçilmiş ve operasyon planlandığı gibi tamamlanmıştı. Sakık sağ olarak Türk adaletine teslim edilmişti. Ardından bu kez hedeflerinde PKK'nın 1 numaralı ismi Abdullah Öcalan vardı. Apo'yu Kenya'dan Türkiye'ye getiren de uçakta ona vatana hoş geldin diyenler de onlardı. Öyle görünüyor ki nokta hedeflere yönelik yapılacak operasyonlarda da yine Bordo Bereliler en ön saflarda görev alacak ve yıllardır olduğu gibi yine terör örgütüne göz açtırmayacak.